Kemal Bey'in soyadı Kılıçdaroğlu değildir. bin dokuz yüz altmış yılında ailenin isteğiyle değiştirilmiştir. Esas soyadı Karabulut'tur. Değiştirme sebepleri ise Karabulut sülalesinin Dersim isyanında Türkiye Cumhuriyeti'ne isyan eden, ihanet eden çeteleri organize ettikleri ve bunun ilerleyen zamanlarda kendi önlerinde bir soruna yol açacağı düşüncesiyle soyadlarını değiştirmişlerdir. Annesinin adı Yemuş Hanım, babasının adı Kamer Bey'dir. Dedesinin adı Gobri, babaannesinin adı ise Meren'dir. Büyük dedesi kimi işte o tam bir bomba. Büyük dedesi Cebeligil lakaplı Eşkıya Kurken'dir. Osmanlı'nın yıkılması için Kürt, Alevi ve Ermenileri örgütleyen, İngilizlerle işbirliği yapan ve sandıklar dolusu para alan efsanevi Eşkıya Kurken Ermenice'de kılıç tutan adam demektir. Zaten yeni soy isimleri buradan gelmektedir. Kısacası Kemal Karabulut Kılıçdaroğlu bir Müslüman aileden gelmemektedir. Yani seccade filan onun yetiştiği kültürde çok da önemli bir materyal değildir. Özrünü gerektirecek bir durumda yok. Bence annesinin mezarı başında mum yakması tamamen dini inançları gereğidir.